Soylu'dan Kılıçdaroğlu'na tepki, çok sayıda terörist raporda yer alıyor, çıkıp özür dilemeli. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi ve "CHP terör saldırısını örtbas etmeye çalışıyor. Terörist Dilşad Ercan'ın bu eylemle ilgili olmadığını söyleyen terör örgütüdür, bulgular eylemin koordinasyonunda varlığına işaret ediyor.
CHP'nin
Yapması gereken tek şey milletin karşısına çıkıp özür dilemektir" dedi.
CHP'nin
Tutuklu gazeteciler raporunu eleştiren Soylu, etkisiz hale getirilen çok sayıda terörist de CHP'nin raporunda gazeteci olarak yer alıyor ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Mersin'de polisevine düzenlenen terör saldırısı ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Bakanlık basın odasında açıklamalarda bulunan Soylu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi hakkında söylediği "özür dilemeli" sözleriyle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Bakan Soylu,
Bu sabah itibarıyla Kılıçdaroğlu, Mersin Mezit'teki saldırıdan sonraki bir takım gelişmelerle ilgili kamuoyuna çıkıp hem CHP'den hem de aziz milletimizden özür dilememi istemiştir.
Özür dilemesi gereken bir kişi var.
Varsa Kılıçdaroğlu'nun kendisidir.
Hem milletimizden
Hem şehitlerimizin ruhunu muazzep ettiği için onların manevi şahsiyetlerinden özür dilemelidir. Hem gazetecilik kimliği ile terörist kimliğini birbiriyle bir araya getirdiği için ve teröristleri aklamak istediği için özür dilemelidir, diye konuştu.